Selam, ben geldim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Ben iyiyim. Bugün uzun zamandır çekmek istediğim o videoyu çekeceğim. Kıvırcık saç hakkında konuşacağız. Saç bakımı hakkında konuşacağız. Ben neler yapıyorum saçım için, nasıl bir bakım uyguluyorum? Bundan bahsedeceğim. Çektiğim o kısa videoların altına ya da daha önceki çektiğim işte saç şekillendirme videomun altına falan çok fazla soru gelmişti. İşte benim saçlarım çok kabarık, asla şekil almıyor. İşte ya da kıvırcık saçlıyım ama ben, benim saçlarım seninki gibi görünmüyor gibi yorumlar vardı. Ben de benim saçlarım nasıl bu hale geldi biraz bundan bahsedeceğim. İlkokul, ortaokul, lise yıllarında saçlarımdan nefret ediyordum. Yani nefret ediyordum <laughs> gerçekten. Çünkü düz saçlı insanlar ya da arkadaşlarım vesaire saçlarını o kadar güzel şekillendiriyorlardı ki işte balık sırtı örüyorlardı ya da ne bileyim farklı farklı şekiller yapıyorlardı. Çok güzel görünüyordu ve o kadar özeniyordum ki onlara. Keşke ben de düz saçlı olsam dediğimi hatırlıyorum yani. Çok fazla dedim bunu. Benim saçlarımsa asla şekil almayan, örsen olmuyor, toplasan olmuyor, açık bıraksan hiç olmuyor zaten, böyle aslan yelesi gibi. Asla şekil almıyor. O zamanlar saçlarımdan nefret ediyordum, sevmiyordum. Tabii şu an çok seviyorum saçlarımı. Orası ayrı. Peki nasıl böyle saçlarımı sevmeye başladım? Bu pandemi döneminde oldu aslında. Biliyorsunuz hepimiz evlere kapandık ve hepimiz kendimize yöneldik. Böyle işte internet üzerinden araştırmalar yaptık vesaire. Benim için bu dönem saç bakımı ile ilgili olan araştırmalarımla geçti diyebilirim. Tabii üzerinden uzun zaman geçti pandeminin. O yüzden şimdi tekrardan kısa bir araştırma yapıp böyle size notlar alıp geldim. Hepsini tek tek adım adım açıklayacağım. Şimdi ben saçlarımı nasıl kurtardım ya da nasıl böyle güzel şekil almasını sağlıyorum, bundan bahsedeyim. Benim saçlarım çok kötüydü dediğim gibi, asla şekil almıyordu. Kabarıktı, elektrikleniyordu. Ya da işte ben bu kabarıklığı, elektrikliği önlemek için bir sürü kremler, saç şeyleri sürüyordum. Bu sefer de saçlarım ağırlaşıyordu ve böyle hani şurası yapışık, saçma sapan bir haldeydi yani. Sonra ben bir metot keşfettim. Kıvırcık kız metodu. Yani Curly Girl metot diye geçiyor. Bu metottan sonra benim hayatım <laughs> kurtuldu diyebilirim. Artık saçlarıma nasıl bakacağımı, nasıl ürün seçeceğimi, nasıl davranmam gerektiğini çok iyi biliyorum. Bu metodu çıkaran kişi Lorraine Messi isminde bir kadın. Bu kadın bir kitap yazıyor. İşte Kıvırcık Kız El Kitabı diye, Curly Girl Handbook diye geçiyor. Bir kitap çıkartıyor ve bu kitabın içerisinde A'dan Z'ye kıvırcık saç hakkında bütün bakımla ilgili her şeyi yazıyor. Aslında temelinde kadının anlatmak istediği şey şu. Bu zamana kadar kıvırcık saçlı kızlara, insanlara hep düz saçlı insanların yaptığı bakımları uyguladık. Düz saçlı bir kadın ne yapıyorsa kıvırcık saçlı kadın da onu yapıyordu. Ama aslında bunu yapmamız çok yanlış. Kıvırcık saçlıların kendilerine ait bir bakım rutini olmalı. Asla kıvırcık saça bir düz saçmış gibi davranılmamalı şeklinde bir savunması var bu kadının ve çok haklı. İşte kitabın içerisinde saçın yapısı, şekli, bakımı ile ilgili her şey yazıyor. Ben tabii bu kitabın içerisini biraz araştırdım, inceledim. Size böyle çok kısa şekilde Ne yapmamız gerektiğini özetleyerek gideceğim. Kitabın en başında diyor ki öncelikle saç tipinizi belirlemelisiniz. Saç tipleri dörde ayrılıyor. Düz, dalgalı, kıvırcık ve en kıvırcık, yani afro dediğimiz saç tipi. Bu her bir saç tipi de kendi arasında A, B, C şeklinde üçe ayrılıyor. Mesela benim kendi saçım üç B. Siz de bu şekilde, ben buralara zaten resimleri koyacağım. Kendi saç tipinizi belirlemelisiniz. Yapmanız gereken ilk adım bu. Saç tipini belirlemek. Şimdi bu metodu uygulamaya başlayacaksınız ya. İşte atıyorum saçınız iki B şu anda. Ama bu metodu uyguladınız, baktınız işte ileride saçınız iki C'ye döndü, üç A'ya döndü. O zaman fark edeceksiniz bu metodun sizin işinize yarayıp yaramadığını. Aslında en temelinde bunun için saç tipimize bakıyoruz diyebilirim. Bu arada bunu sadece kıvırcık saçlılar uygulamalı gibi bir durum söz konusu değil. Diyelim ki siz düz saçlısınız ama saçlarınız inanılmaz kabarık. Elektrikleniyor, kuru. Siz mesela kıvırcık saçlı bir insan olabilirsiniz. Yani bu metodu sizin de uygulamanız gerekiyor. Böylelikle aslında düz saç değil kıvırcık saçlı olduğunuzu keşfedebilirsiniz. Böyle çok fazla insan gördüm bu metodu araştırırken özellikle. Zaten temelde çoğu insanın bu metodu uygulamasının sebebi acaba kıvırcık saçlı mıyım diye başlayıp devam etmiş. Hani düz olduğunuzu zannediyorsanız belki de kıvırcık saçlı bile olabilirsiniz. Bu metodu deneyin. Ya da böyle kıvırcık saçlısınız ama senelerdir saçlarınızı düzleştiriyorsunuz. Artık kıvırcıklığını kaybetti, kıvırcık da değil, düz de değil, böyle saçma sapan bir hale geldi saçlarınız. O zaman da bu metodu uyguladığınızda saçlarınızın tekrardan o güzel, doğal, kıvırcık haline döndürebilirsiniz. Yani hiçbir şey için geç değil, hiçbir şey imkansız değil. Bu metodu uyguladığınızda bu sorununuzu da çözmüş olacaksınız. Şimdi gelelim bu metodun nasıl uygulandığına. İlk adım yıkama adımı. Metot diyor ki şampuan kullanmamalı kıvırcık saçlılar. Ama illa kullanacaksanız da bu şampuan kesinlikle sülfatsız olmalı diyor. Zaten son zamanlarda biliyorsunuz ki çok popülerleşti bu sülfatsız şampuanlar, işte içeriği temiz ürünler. Ben bu metodu araştırdığım dönemde böyle bir popülerlik henüz yoktu. O yüzden o zamanlar böyle sülfatsız şampuan bulmakta vesaire çok zorlandığımı hatırlıyorum hatta. Ama şimdi ne mutlu ki her yerde böyle sülfatsız, parabensiz şampuanlar var. Bulabilirsiniz yani. Bunu bulmakta zorlanmazsınız diye düşünüyorum. Şimdi peki neden sülfatsız şampuan? İşte Lorraine'in bir yazısı var kitabın içerisinde. Sülfat, deterjanların, işte bulaşık makinesinde kullanılan, çamaşır makinesinde kullanılan deterjanların içerisinde bulunan bir madde. Sülfatlı şampuanlar saç dibinde ne var ne yoksa temizliyor. Yani hiçbir şey bırakmıyor. Ve bu iyi bir şey değil arkadaşlar. Hani o ne güzel işte arındırıyormuş diye düşünmeyin. Bu kötü bir şey. Neden diyeceksiniz şimdi? Saçın dibinde kendisini besleyen ne kadar yararlı bileşen varsa hepsini alıp götürüyor. Zaten kıvırcık saçlı olduğumuz için saçların diplerindeki o saçın kendisini besleyen o bütün bileşenler saç uçlarına zaten zor ulaşıyor. E bir de biz bunu sülfatla temizliyoruz komple. Sonrasında tabii ki de elektriklenen, kuru saçlara sahip olmuş oluyoruz. Yani sülfat bizim için kesinlikle Zararlı bir içerik. Sülfatsız şampuanlar seçiyoruz. Sadece sülfat değil, sülfatın yanında bazı alkoller, bazı mineral yağlar da saçlara zarar veriyor. Onları da kullanmamamız gerekiyor. Bu noktada biraz içerik okumayı öğrenmek gerekiyor. Ben tabii zamanla araştıra araştıra artık bir şampuanı elime aldığımda hmm, şu içerik varmış, bunu almamalıyım gibi bir noktaya geldim. Ama siz bunda zorlanabilirsiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Bazı siteler var. Ben bunu aşağıya bırakırım bu siteleri. O sitelere girip işte o şampuanın içindeki bileşenleri kopyala yapıştır yaptığınızda size o şampuanın işte bu metoda uygun mu yoksa değil mi diye söylüyor. Böylelikle daha kolay bir şekilde bulmuş oluyorsunuz, yani öyle söyleyeyim. İkinci adımda saç kremleri var. Bu durulanan saç kremlerinden bahsediyorum. Yani duşta kullandığımız saç kremlerinden. Kesinlikle rutininize bir saç kremi eklemeniz lazım. Şimdi neden diyeceksiniz? Sülfatla aldığımız saçın nemini tekrar saç kremiyle birlikte verebiliriz. Bu yüzden rutinimize kesinlikle bir saç kremi ekliyoruz. Ama saç kremlerinde de dikkat etmemiz gereken bir nokta var. O da silikonsuz olması gerekiyor. Nasıl şampuanımız sülfatsız olmalıysa saç kremimizi de silikonsuz seçmeliyiz. Silikon sülfat kadar saça zarar veren bir madde değil. Ama saçta birikme yapabilen bir madde. Yani ve bu birikmeyi, bu saçtaki silikonu arındıran şey sülfat olduğu için sülfatsız şampuan kullandığımız süreçte kesinlikle silikonsuz saç kremi kullanmamız gerekiyor. O yüzden saç kremimizi de silikonsuz seçiyoruz. Umarım buraya kadar okeyizdir. En baştan bir şöyle özet geçeyim. Saç şeklimizi belirledik. Sonrasında sülfatsız bir şampuan seçtik. Sonrasında silikonsuz bir saç kremi seçtik. Bu duşta kullandığımız krem. Saçı yıkama aşaması bu kadar. Şimdi duştan sonra ne yapmalıyız? Duştan çıktık. Saçlarımız ıslak. Hemen havluyu elinize alıp saçınızı ne yapıyorsunuz? Kurulamıyorsunuz. Asla. Havlulara veda ediyoruz. Havlu yerine pamuklu bir tişört kullanabilirsiniz. Ya da bu mikrofiber havlular var ya, saç havluları. Onlardan kullanabilirsiniz. Ben pamuklu tişört tercih ediyorum. Ee, hiçbir şekilde havlu kullanmıyorum yani. Peki saçlarımızı tarayacak mıyız? Şimdi metot diyor ki, bu metot saçlarını taramayacaksın diyor. Taraklara elveda de, hayatından çıkar tamamen ve yoluna öyle devam et <laughs> diyor. Ama ben tarak kullanıyorum. Yani bir ara hiç kullanmıyordum. Metodu uygulamaya başladığımda böyle elimle açıyordum duşta saçlarımı. Zaten saç kremi kullandığınız için çok fazla dolaşmıyor saçlarınız. Ama şimdi mesela kullandığım saç kremi vesaire saçıma eşit dağılsın diye ben tarak kullanıyorum. Ama kullandığım tarağa dikkat ediyorum. Size şimdi kullandığım tarakları göstereceğim hatta. Bir saniye bekleyin. Evet, ben bu üç tarağı kullanıyorum arkadaşlar. Benim kullandığım taraklar bunlar. Şu tarak var ya, mükemmel bir tarak. Ben bunu gratisten almıştım. Yani saçı öyle bir tarıyor ki sanki saçınız hiçbir zaman dolaşmamış, hiçbir zaman birbirine karışmamış. Sanki zaten saçlarınız dolaşık değilmiş gibi tarıyor. Anlamanız için bu tarağı kullanmanız gerek. Gerçekten müthiş bir tarak. Hayatımda hiçbir taraktan bu kadar memnun kaldığımı hatırlamıyorum. Saçı hiçbir şekilde acıtmıyor, yolmuyor. Dediğim gibi tarıyorsunuz saçınızı, sanki saçınız hiçbir zaman dolaşık değildi. Hep Böyle açıktı. Anlatamıyorum <laughs> şu an o hissiyatı ama bu tarağı alır kullanırsanız gerçekten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Gratislerde var. İnternette de var. Bayağı bir sürü yerde var, bu taraktan bulabilirsiniz. Şöyle şu yuvarlak yuvarlak gelen telleri de aşırı yumuşak bu arada. Hani hiç sert değil. O yüzden saça hiçbir şekilde zarar verdiğini düşünmüyorum bu tarağın. Ben duştan sonra saçımı tararken bu tarağı kullanıyorum. Bu tarağı da işte internette çok gördüğüm için aldım. Saç şekillendirmek için kullanıyorum ama her zaman kullanmıyorum bunu. Çünkü çok fazla kollarım ağrıyor saçımı şekillendirirken. Her parçayı ayrı ayrı böyle alıp dolayıp işte açmanız gerekiyor ya. İnanılmaz kollarım yoruluyor. Eğer böyle çok önemli bir yere gitmeyeceksem, saçlarım inanılmaz iyi görünsün demiyorsam bu tarağı genelde kullanmıyorum. Ve son olarak şu fırça tarağı kullanıyorum. Bunu da işte saçımı şekillendirirken şurası böyle çok düz yapışık dursun istiyorsam ya da şuradan çıkan saçları sabitlemek istiyorsam saç şekillendirici jelden sonra böyle hani düzeltmek için kullanıyorum. Zaten bunu videolarımda çok kullanıyorum. Görmüşsünüzdür illaki videolarımı izlediyseniz. Şimdi gelelim saçlarımızı şekillendirirken kullandığımız ürünlere. Aslında dört temel ürün var. İşte saç kremi, saç şekillendirici jel, saç köpükleri ve saç yağları. Bu ürünlerden de ne istiyorsanız, saçınıza hangisi iyi geliyorsa kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum ama bunların içerisinde de istemediğimiz o silikonlar, işte saça zarar veren alkoller, zararlı mineral yağlar olmaması gerekiyor. Bunlara dikkat edip bu ürünleri kullanabilirsiniz. Biraz deneme yanılma yöntemi aslında. Mesela bir ürün aldınız diyelim, bir saç kremi aldınız. İçinde silikon yok, hiçbir şekilde zararlı bileşen yok ama sizin saçınıza iyi gelmeyebilir. İşte bunu değiştirmeniz gerekebilir. Deneme yanılma yöntemi gibi, yani ben de birçok ürün denedim ve saçıma en iyi geleni öyle buldum. Siz sadece şu aşamada içerisindeki bileşenlere dikkat etmelisiniz. Sonrasında deneye deneye en iyi olanı, kendiniz için en iyi olanı bulursunuz zaten. İşte bu ürünlerle saçlarımızı şekillendirdikten sonra kurutma aşamasına geliyoruz. Bu metot diyor ki, işte bu kitapta şey geçiyor. Hiçbir şekilde saça ısı uygulanmaması gerekiyor. Yani düzleştiriciler, işte maşalar, kurutma makineleri vesaire, bunların hiçbiri kullanılmamalı diyor metotta. Ama ben tabii ki de bazı günlerde saçlarımı kurutma makinesiyle kurutuyorum. Çünkü başım ağrıyabiliyor ıslak bıraktığım zaman saçlarımı vesaire. Siz de tabii ki de kurutmak isteyebilirsiniz ama kurutma makinelerinde şey var. Soğuk üfleme ayarı var. Kurutma makinenizi o şekilde ayarlarsanız işte saçınıza sıcak değil de soğuk hava üflemiş olur. Böylelikle ısı kullanmadan saçlarınızı kurutmuş olursunuz. Ama çoğu zaman yani eğer öyle sizin baş ağrısı sorununuz vesaireniz yoksa kendi halinde kurumasına bırakabilirsiniz. O zaman çok daha güzel oluyor saçlarınız, bukleleriniz, saçınızın şekli vesaire. Şimdi her şeyi yaptık. Saçlarımızı yıkadık, şekillendirdik, taradık, kuruttuk vesaire. Peki ertesi güne bozulmadan Tekrardan ben bu saçları nasıl kullanabilirim? Bunun için de bu aşamada en büyük dostumuz saten. Saten yastık kılıfları, saten boneler, saten saç tokaları vesaire kullanmanız gerekiyor. Normal yastık kılıfları, işte normal tokalar saçlarımızı kırabiliyormuş ama satende öyle bir durum söz konusu değilmiş. Saten nasıl desem bükülmesini, kırılmasını vesaire önlüyormuş. O yüzden ertesi gün kalktığınızda saçlarınız bozulmadan o günü kurtaracak kadar düzgün bir şekilde devam edebiliyorsunuz hayatınıza. Şimdi ben genel olarak hatlarıyla ne yapmamız gerektiğini, neler kullanıp neler kullanmamamız gerektiğini anlattım. Bu kıvırcık kız metodundan bahsettim aslında. Benim uyguladığım şeylerden bahsettim. Ama her şeyi bu videoyu sığdıramam. Biraz da vakit geçiyor. Çok fazla sıkıcı olsun da istemiyorum açıkçası. Nasıl şekillendirdiğim ya da neler kullandığımı bir sonraki videoda anlatacağım. Bir sonraki videolarda daha doğrusu anlatmaya çalışacağım. Çünkü çok fazla uzun olsun ve sıkıcı olsun istemiyorum videolar. Aşama aşama gidelim istiyorum biraz da. Bu sadece bir giriş gibi oldu aslında kıvırcık saç bakımına. Neler yapmanız gerektiğine ya da nelere dikkat etmeniz gerektiğine dair. Bir sonraki videolar için kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum bırakmayı hiç unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Çekiliyor. Konuşamıyorum. Ne anlatıyorum ben bilmiyorum ki.